Gel. Gel. Yo, kim üzdü seni? Gel. Gel buraya. Gel. Ne oldu? Anlat bakayım, anlat. Kim üzmüş bebeciğimi? Kim üzmüş bebişimi? Ağlıyor bebişim, ağlıyor. Sana et vermiyorlar mı? Vermiyorlar. Vermesinler. Ağlama, ağlama, ağlama. Tamam, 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 tamam. Tamam. Vermiyorlar mı sana et? Vermiyorlar. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Ben sana alacağım. <laughs> Şikayet ediyor. İşte vermiyorlar. Ağlıyorsun. Gel buraya gel. Pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Oy, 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 oy. Seni kızdırmak istemiyorum. Cimciklersen bak fena olur. Oy, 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 canımın içi, tatlı. Ne var? Karnın aç mı senin? Bir şeyler yemişsindir. Gel buraya, gel, gel, gitme, gel. Birileri bunları doyuruyor. Çok şükür. Allah razı olsun. Öbür kedilerle oynayınca bu kıskanıyor. Bu. Çünkü bu devamlı bana geliyor. Hangi kediyle oynarsam bu geliyor bana. Öyle değil mi kedican? Öyle değil mi kedican? Hı?
Öyle tatlı tatlı bakma, yerim seni, yerim. Bu çok acıkmış.